Çakır. Oğlum bunlar seni annesi zannediyorlar. Çakır. Süt emmeye çalışıyorlar. <laughs> Çakırcık. Bak geliyor geliyor. Oğlum. Senin adını Tosun Paşa takacağım ulan. Senin adın Tosun Paşa olsun. Oo, koşuyor bir de. <laughs> Arkadaşlar 3 erkek var. Birine bakamadım. Dişi olma ihtimali yüksek. Şu an biri şeyin içinde. Kasanın içinde. Biraz şöyle bunları çekelim. Bir baktım komik komik hareketler yapıyorlar. Çakır'dan süt emmeye çalışıyorlar. Hele gel buraya. Hapşırıyor ki. Ulan sen hapşırıyor ki. Çakır sadece ufaktan bir kızıyor ama bir şey yapmıyor. Çakır. Öyle iş. Aferin. Öyle tırmalama. Tırmalamamayı öğren. <laughs> Çakır'ı taciz ediyorlar. Öyle. Arthur. Oğluş. Sen hangisiydin? Giderek güzelleşiyorlar arkadaşlar. Temizleniyorlar. İshal de geçmiş. Hele gel sana bakayım, sen dişi misin yoksa? Sen kız mısın? Suratın kızlara benziyor. Hele gel, sen çok kibarsın. Sen çok kibarsın. Oğlum bir durun. Beni yanılttın. Sen erkek çıktın. Kibar Feyzo. Ulan. Anneniz nereye gitti? Biraz gezsin. Sıkılmış o. Çakır. Oğlum bunlar seni taciz ediyorlar. Benim de ayaklarımı tırmalıyor. Yaramazlar. Oyun oynuyorlar. Ben gelince uyandılar arkadaşlar. Normalde yatıyorlardı. Ben gelince işte diğer kediler de miyav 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 gürültü patırtı çıkınca uyanıyorlar böyle. Arthur. Oğluş. İyi, iyi, biraz mama yedin en azından. Yoğurt yemedin. Yoğurt yeseydin iyi olurdu.
Bu arada misafirlerimiz var arkadaşlar. Safinaz yavrularını getirmiş. Şu an bahçedeler. Şu bizim bahçe duvarına, daha doğrusu bahçe duvarı demeyelim de, o duvar bizim bahçeyle bitişik olduğu için duvar gibi duruyor. O çatı arası var ya, şu an oradalar. Yalnız Safinaz burada değil. Nereye gitmişse onun yavruları da artık katı mamaya geçtiği için oraya koydum. Biraz yoğurt koydum, biraz mama ama yemediler. Bir tanesi oradan bana bakıyordu, onu görünce götürdüm. Bugünle 3. gün olacak. 3 gündür oradalar. Onları çekemiyorum çünkü çatının başka bir kısmına doğru geçmişler. O açıdan kamera maalesef görüntü alamıyor. Biraz baktım dedim görüntü alayım ama anneleri burada yok diye çıkmıyorlar. Onları da olmadı başka bir videoda veya işte bakacağım. Birazdan bir bahçeye çıkayım. Duruma göre çıkarlarsa, böyle biraz kafasını falan çıkartan olursa çekeriz bir şeyler. Ben zaten bunları çekmek için açtım. Biraz dedim yavruları çekelim. Çakır'ı taciz ediyorlar. Çakır! Aloş! Çakır'ın keyfi yerinde. O da bir ara biraz rahatsızdı. Gözlerinde sulanmalar vardı. Şu an gözleri gayet güzel. Düzeldi. Öncekine, yani ilk geldiği günden bu yana bunun gözlerinde bir sulanma vardı. Böyle bir kısıyordu. Artık doğarken mi olmuş, genetiğinde mi bir sıkıntı var? Dışarıdan toz toprak mı kaçmış ya da virüs kaynaklı bir şey mi bulaşmış bilmiyorum. Şu an için iyi. İştahı da düzeldi. Zaten ilk geldiğinde ilk bir hafta bayağı bir yiyordu. Göbüşü de çıkmış. Tam adı Çakır. Tam Çakır olmuş. Bir tek gözleri Çakır değil. <laughs> Çakır. Şerefsiz. Mutlu musun lan burada? Doğru söyle. He? Fazilet seni getirdi. Doğurdu, bıraktı gitti. Anneleri de görünmüyor arkadaşlar. Bir aydan fazla oldu. Yer yarıldı, içine girdi. Şeytan Fazilet piyasada yok. Sanırım bunlardan dolayı bunlar kendi başına çaresine baksınlar diye prensesin taklidini yapıyor. O da öyle çünkü yavruları buraya getirdi. Dün gördüm arkadaşlar. Ben işte yukarıya gittim, yukarı mahalleye. Süt ayran almaya, oradaki kedilere işte mama götürdüm. Tavuk çorbası götürdüm. Prensesin yetişkin yavrularına, bir de iki tane torununa. Torunlarından biri biraz hasta, zayıflamış arkadaşlar. Yani buradaki kediler de biraz zayıfladılar, yeri geldi hastalandılar. Bunlar geçiş dönemleri yavrular ya. İster istemeden hasta oluyorlar. Bir de yukarıda iyi beslenemiyor hayvanlar. Yarım yamalak besleniyorlar. Mama da yok, kimse mama da vermiyor. Maalesef işte öyle yetersiz beslenmeden oluyor biraz da.
Dün bayağı beni bir taciz ettiler ya, peşimden ayrılmıyorlar. Bakkala gittim, sigara aldım. Oradan da işte tekrar prenses çünkü sona yaklaştı arkadaşlar. Bir 20 dakika falan geçti. Bir baktım geldi. 2 gündür bizim buraya gelmiyordu. Oraya uğramış. Yavrulardan dolayı buraya gelmiyor arkadaşlar. Peşinden gelmelerini istemiyor yavrularının. Yani artık çünkü terk etmeye başladı yavaş yavaş. Yavrular kendi başının çaresine bakmalı yani. Biliyor burası güvenli. Ben varım. Tabii saldı gitti. Yalnız beni gördü, nasıl mutlu, nasıl mutlu, nasıl mutlu. Oradaki abla bir de bir kadın komşusu vardı. Onlar da şaşırıyorlar bu kediler seni ne kadar seviyorlar diye. Ben adımımı atmamla zaten tabii yani şimdi sevme derken buradakiler karnı tok olsa da peşimden ayrılmıyorlar da onlar biraz da aç oldukları için koşup geliyorlar. Yani ben oraya geldim mesela, selam verdim. Pat bir baktım her köşeden beni tanıyan kediler koşup geldiler. Nasıl koşuyorlar, nasıl koşuyorlar. Çok güzel görüntüler alabilirdim de çekmedim ya. Ne bileyim biraz onlarla ilgilendim. Zaten bayağı da durdum, bir saat durdum. Bakkala gittim, peşimden geliyorlar. Sigara alırken dediğim gibi işte orada kalmıştık. Yumurta aldım. 5 tane aldım ama 5 tane kırmadım. Çünkü başta bir yemediler. Öncesinde mamayla çorba içmişlerdi. Ben prensesi aldım. Dedim prenses belki yalar. Yanında da bir iki kedi başka gelmişti. Onlar yalasın. Bir başka kedi vardı. Onun da yavrusu var. <clears throat> Az ileride iki yavru daha vardı. Kediden çok ne var? Bana anlatsam bitmez. Behlül. En güzeli Behlül. Prensesin kedilerinden en akıllısı, en camışı, kendini sevdiren, peşimden ayrılmayan. Gerçi hiçbiri peşimden ayrılmıyor da. Bunlar daha fazla. Mesela Arthur olsun, Behlül olsun. Bir de Behlül seçici değil, yiyor. Bir şekilde yiyor yani. Yemesine içmesine dikkat ediyor bakın. Oğlum seni geçecek ha. Behlül seni geçecek. Sen hiçbir şey yemiyorsun. Yalnız bu arada şeyin kilosu çok iyi. Sadece bunun gözünde sıkıntı var. Biraz önce çay yoktu, artık daha normal suyla pansuman yaptım. Biraz da merhem sürdüm, göz merhemi. Artık ne olmuşsa düzelir o. Dün çünkü hafiften böyle bir sulanma vardı ya da dışarıda mı olmuş, oyun oynarken mi olmuş, ne olmuş bilmiyorum. Bunlar dışarıdalardı, o şimdi uyku moduna geçmiş. Mıstık. Mıstık. Mıstık.
Mıstık bunun babası arkadaşlar. Şimdi ben buna da biraz mama vereyim. Şimdilik şu çitanın mamasından indirelim. Biraz ağzını açsın. Videoyu sonlandıracağım zaten. Hadi hadi. Hadi lan ye çabuk. Yoğurt yiyor mu bu acaba? Şaro buradaydı. Bunlar da Şaro'yla birbirini şey yapıyorlar. Bu gidip zaten Şaro'ya musallat oluyor. Hadi oğlum ye. O yedi gitti. Bahadır yok. Bahadır normalde hep burada olurdu, hayret. Kesin buralarda bir yerdedir de. Bir yerde uyuyordur. Ben şimdi sesleneyim. Yavrulardan şey yok burada. Gülizar yok. Diğerleri zaten kapının önündeler arkadaşlar. Burada yatıyorlardı en son, evet. Cüneyt de bu ara biraz rahatsız. Pek bir şey yemiyor. Sadece et istiyor. Etten başka bir şey yemiyor. Bıdık. Bıdık da bir şey yemedi. Oğlum yiyin yiyin. Bak küçük küçük kalacaksınız ha. Bakalım mamayı değiştireceğim. Bir dahakine mamayla alakalı bir video çekeceğim zaten. Mamalarla alakalı bu ara mamalar sıkıntılı. Bakalım burada hangi kedi? Ha, Şaro buradaymış. Lan Şaro. Oğlum sen buraya mı girdin? Şerefsiz. Yeri güzel, yeri güzel. Evet, yavrular burada arkadaşlar. Bakın iki tane sarman var şu an. Pıs, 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 pıs. Biraz yaklaştıralım. Çok tatlılar ya. Ben bunun yavrularını çok seviyorum. Safinaz'ın yavrularını. Yiyecekleri de buraya koydum. Birinde yoğurt var. Birinde de mama. 3 taneler şu an arkadaşlar. Bir de hemen şu cısır var. Cısırın arkasında kedilerin olduğu hizada. Şu sağ taraftaki kedinin hemen arkasında. Bunlar üçü sarman. Tekir olanı göremiyorum. Nerede acaba? Bir tanesi tekirdi. Üç tanesi sarmandı. Şöyle 2 dakika falan da bunları çekelim. Daha sonradan videomuzu sonlandıralım yavaş yavaş. Ha, anneleri gelmiş. Safinaz, kızım. Safinaz. Şimdi tabii ben yeni yeni buna Safinaz diyorum arkadaşlar. Yan komşu Safinaz diyor. Şu 3 katlı binadaki abla. Ben de dedim iyi madem sen Safinaz diyorsun biz de Safinaz diyelim. Safinaz. Kızım. Çakır da buralarda dolaşıyor. Hadi. Safinaz gel. Kızım. Safinaz. Bıdık. Bıdık. Oğlum biraz yemek yiyin, biraz yemek. O değil, bizim yavrular dışarı çıkacak şimdi, o zıpırlar kapı açık. Onlar çok yaramazlar. Ha, bir tanesi burada. Safiş.
Evet, süt emme pozisyonuna geçtiler. Şu an zaten bunlar fazla kuru mama yemiyor arkadaşlar. Yoğurt da yememişler. Safinaz yesin. Koyduğum mamayı yeni geldi zaten. Safiş. Yoğurdun içine bastı. Ha? Bana da sıçrattı. Bir parça göz kapağıma geldi. Bir parça da telefona doğru geldi. Sıçradı. Bu yaramazlara bak, bu yaramazlara. Lan yaramazlar. Arthur. Sen niye benim peşimden geliyorsun oğlum? Arthur. Şaro'nun yeri güzel ha. Ulan Şaro. Mıstık. Sen yedin mi? Mıstık. Bir bakayım Mıstık <clears throat> bitirmiş mi yoksa yememiş mi? Yememiş ki zaten, ben neyini tazeleyeyim bunu? Zaten yememiş. Az bir şey koymuştuk. Tabakta altta kalmıştı. Ya bu zıpırlar buradalar. Zıpırlar. Benjamin arkadaşlar en gelişkin kedi. Biz burada kalmıştık. Derken o tarafa gittim ben. Biliyorsunuz ben bir şey anlatırken bazen unutuyorum. Başka bir konu. Ah! Lan yaramaz. Tosun Paşa. Bu muydu? Sırtı koyu olan Tosun Paşa olacak. Tosun Paşa. Göbüşlü bir de. Biraz göbüşüne bakalım. Tosun Paşa. Ulan. Şeye benziyor biraz. Pitbull. Pitbull gibi geziyor ortalıkta. Tosun. Ya şu an gözleri mavi gibi duruyor. Enteresan. Yavrular diye mi ya? Benjamin bunlardan bir ay önde gidiyor arkadaşlar. Yani babasının da zaten boyu posu bacak boyu falan uzun. Babasına benziyor. Hemen gelişiyor. Zaten bunun iştahı, kondisyonu, her şeyi yerinde yani. Hepsi Benjamin gibi olsa mükemmel olur. Benjamin sağlam yiyor. Onun bünyesi kuvvetli. Pışuş. Pışu pışu. Pışu. Ye oğlum ye. Aferin Arthur'cuğum. Dışarı çıktı, bir tur atsın. Biraz güneş görsün. Biraz güneş gör oğlum. Tosun Paşa da harbi Tosun Paşa. Şeyin yavruluğuna benziyor. Neyse anneleri geldi Çita. Biz de burada yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım arkadaşlar.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Pir Sultan Abdalım aşka dayandı, hasret narı ile ciğerim yandı. Yoksa Hüseyin'den haber mi geldi? İnlersin dolap, derdin ne senin, derdin ne senin? Yoksa Hüseyin'den haber mi geldi? İnlersin dolap, derdin ne senin, derdin ne senin? Yoksa Hüseyin'den haber mi geldi? İnlersin dolap, derdin ne senin, derdin ne senin?